Aa!
Hayır, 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 hayır.
Ay! Lan! Oha! Nereye geldik lan böyle?
Nefes alamadım.
Allah! Aha!
Abi üşüdüm, üşüdüm.
Bu bloklar ne böyle? Ulan toprak değil mi bunlar? Nereye geldik biz?
Abi bu ne böyle? Çimene bak abi.
Oha! O ne lan? Bu nasıl çimen böyle? Şu soru işareti var üstünde.
Ya nereye getirdin bizi ya?
Ya durun ya, benim bir suçum yok. Hem dedi ki Pofuduk bana, abi dedi bu portalın arkasında zengin olacağız dedi. Ben nereden bileyim köye düşeceğimizi?
Ya hani zenginlik? Hani zenginlik?
Hani Pofuduk zenginlik?
Ya abi ben ne bileyim, baksanıza daha bile bunlardan.
Allah'ım ya, nereye geldik biz ya? Arkadaşlar şu düştüğümüz duruma bakın. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar en son dükkandan eve dönüyorduk. Pofuduk dedi ki abi bir tane portal buldum dedi. Biz de o portala doğru gittik, sonra buraya geldik.
Abi gel gel.
Aha lan, şans bloğundan ev yapmış köylüler.
Ana.
Oha.
Abi köylüler normal normal, gel gel köylülerle konuşalım.
Köylülerle mi konuşalım? Dur bakayım, nerede hani köylüler? Aha gördüm, iki tane var orada. Allah lan, şans bloğunun üstünde duruyorlar. Ulan bu nasıl dünya böyle? Selamun aleyküm.
Hani aleykümselam, sizin ne işiniz var la burada?
Kardeşim burası ne dünyası böyle ya? Kaybolduk biz.
Hani bugün zenginlik dünyası la bura.
Zenginlik dünyası mı?
Hani he.
Aha. Sakar zenginlik dünyası diyor.
Hani zenginlik ya, bende para yok. Sizde para varsa bana da verin.
Aynen, paramız yok bizim.
Hani bir tane blok kırın parayı kazanın.
Blok kırıp para mı kazanacağız?
Ne?
Ne? Bir dakika dur, kıracağım. Bir tane blok kır para kazan dedi. İnşallah para gelir. Tam kırıyorum dur. Hop. Oha.
Ana!
Oha. Bu ne lan böyle? Ana, toprak bloğundan şey çıkıyor. Bir daha kırayım. Oha. Şans blokları.
Kır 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 kır.
Ana şunlara bak. Arkadaşlar Pofuduk doğru söylemiş galiba. Şunlara bakın. Allah, pembe bloklar.
Aha.
Pofuduk şunlara bak. Bak.
Bakayım. Aa bunlar kırılıyor bak.
Bunlar da mı kırılıyor?
Çok güzel.
Oha biraz daha çıktı. Ya gidin kendinize kıracak bir şey bulun ya.
Ya gitti.
Ana Sakar kalkan bulmuş hemen kendine. Arkadaşlar şuna bakın. Burası ne dünyası böyle? Gördüğüm her şey şans bloğuna benziyor ya.
Abi bak. Abi bak.
Bakayım Pofuduk. Oha mızrak bulmuş.
Ay.
Mızrak mı? Dur ya, ben kendime bulurum. <laughs> Arkadaşlar şuraya bakın. Birazcık şöyle blok açalım. Oha burada çok fazla eşya var. Oha ejderha kafası. Ana şunu alacağım. Arkadaşlar bakın.
Ben şu gereksizi atacağım.
Ben artık ejderhayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. <laughs>
Bu ne ya böyle şeker diyor.
Sakar aklıma fikir geldi. Aha. Ulan Sakar su mu açtın aç aça ya?
Su açıldı.
Şunu bir kapatalım şöyle. Gelin bakayım buraya, toplanın. Sakar Pofuduk gelin buraya.
Evet. Ben geldim.
Şunu da bir çıkarayım şöyle. Bana bakın. Bu köyde vallahi bizi kandırırlar. Bence köyden uzaklaşalım. Kendimize ait bir yerimiz olsun ya. Bir sürü blok var.
Ev yapalım, ev yapalım.
Tamam ev yapalım. Nereye yapalım evi?
Gel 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 gel.
Allah, bu geceyi burada geçireceğiz gibi arkadaşlar. Yalnız şuraya bakın, her yer şans bloğu. Bunlardan da mı çıkıyor acaba?
Ya benim boyumdan uzun buraya.
Oha. Oha. Bunları da alayım bakayım. <laughs> Altın elmam doldu, bir tane yiyeceğim.
Buraya yapalım, buraya yapalım.
Oo, bakayım bir. O zaman burayı tertemiz etmemiz lazım. Ama bir şey diyeceğim. Bunların hepsi blok.
Bir şey söyle. Bunların hepsi çöpe atarız.
Pofuduk, burayı temizlememiz için bize lav falan da. Ha lav varmış bende.
Temizle, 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 temizle.
Tamam siz temizleyin.
Yapıyor.
Ben de lavla buraları yakacağım arkadaşlar.
Tertemiz olsun buralar şöyle hop tamamdır. Bir de şöyle bırakalım lavımızı. Tamamdır. Allah'ım ya, böyle bir dünyada yaşamak çok garip arkadaşlar. Her türlü zenginsiniz.
Abi. Bu ne ya böyle? Her şeyi zengin etti bizi, bu ne lan?
Tamam, buraları da yaptım. Yeter Sakar ya, bir sürü item oldu etrafta. Şuna bak.
Tamam, ben kırmayı bıraktım.
Şöyle arkadaşlar, ben de etrafı lavla temizliyorum. Şuna bakın ya. Tamamdır, burayı da temizledim.
Hepsini yakma.
Pofuduk, burada kırmamamız lazım. Ev yapacağız buraya.
Tamam, temizliyoruz işte.
Hem baksanıza arkadaşlar, etraf hep eşya oldu.
Şey diyeceğim bu.
Birazdan şimdi donmaya başlayacak her şey.
Sandık var mı? Arıyorum lav.
Lav bende var. Şunu da kıralım. Aynen, sandık lazım bize. Sandık bulursak çok iyi olur. Ben bir tane ağaç kırmaya gideyim hemen şöyle arkadaşlar. Şunları atalım. Böyle balta falan var mı? Gelmiş mi bakayım? Vallahi baltamız yok. Şöyle bir kıralım hemen ağacı. Kırıl bakalım. Aha, odun veriyor vallahi. Tamam, süper. Şu odunumuzu alalım. 13 tane varmış. Crafting table'ımız da var. Hemen buraya ev yapacağız o zaman. Şöyle. Pofuduk gel buraya.
Geldim.
Şöyle yatağımızı da buldum arkadaşlar. Yatak da var.
Yakıyorum buraları.
Şöyle sandığımızı buraya koyacağım. Tamamdır. Şimdi Pofuduk şu lava alıyorsun. Etraftaki eşyaları yak, tamam mı?
Ama inşallah lazım olursa.
Ya bir sürü her şeyi kırabiliyoruz. Baksana şuraya. Kırsan ne olacak sanki? <laughs>
Tamam, ver lan, nerede buradaymış.
Arkadaşlar ben de birazcık eşya toplayacağım şimdi.
Aldım.
Şöyle yere iyice bakalım. İşimize yarayacak neler var. Şöyle bir bakalım. Burada iksirler var. Kılıç mılıç var. Başka bakalım. Oha, elmastan balta buldum. Bunu almam lazım arkadaşlar. Şöyle neye atabilirim? Küreye atalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Crossbow da geldi. Çok güzel. Şunları atayım şöyle. Tamamdır. O kadar çok eşya var ki buldum. Yes be, yes sonunda. Baltama bakın arkadaşlar, elmastan süper oldu. Güzel, buralar temizlenmiş baya. Şimdi buraya önemli eşyaları bırakacağım arkadaşlar. Neler önemli? Bu önemli. Yatağımız olsun, bu olsun. Çakmakla da buradaki eşyaları yakarız. Şunları yakalım şöyle, hop tamamdır. Güzel, çakmakla etrafı temizleyebiliyoruz. Bu dünyanın güzelliği burada. Şöyle hemen şunları da yapalım. Hop hop. Tamamdır.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Sakar, aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Evi diyorum şu bloktan mı yapsak? Bak bakalım bir.
Olmaz ya bunlar.
Bence çok güzel olur. Daha önce böyle bir evimiz olmadı arkadaşlar. Şans bloğundan evimiz olsun Keltoş.
Tamam yapayım.
Tamam, biz de şimdi sana şans bloğu bulacağız. Pofuduk, bol bol şans bloğu bulacağız, tamam mı?
Tamam. Bak ben de var, koydum buraya 47 tane.
Hadi bakayım. Videoyu izleyenlere de söylemek istediğim bir şey var mı Pofuduk?
Evet var, söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Eğer siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız www.baydoktor.tv.com'da bulabilirsiniz. Ayrıca bu videoya like istiyorum ve abone olun.
Evet arkadaşlar, Pofuduk'u duydunuz. Görmüş olduğunuz dünyayı da minecraft sitemize ekleyeceğiz. Oradan gidip siz de indirip arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Ayrıca videoyu da durdurup beğenirseniz eğer bize en büyük desteği vermiş olursunuz. Abone de olun ya. Birçoğunuz abone olmadan izliyor.
Abi.
Şimdi Sakar'ı bir dinleyelim, ne yapmış Sakar. Şimdi biz sana bol bol blok getireceğiz, tamam mı Keltoş?
Tamam, bu kadar yeterli
Yok yok, daha evi yapacaksın Sakar. Oho. Baksana bir sürü blok gerekiyor sana. Hadi Pofuduk.
Tamam.
Birazcık blok bulmamız lazım. Aha da buldum burada. 16 tane bundan buldum. Şunları hemen sandığa koyalım. Sakar kendine göre bir ev yapsın burada. Tamamdır. Şimdi şunu da kıralım. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Burayı da kıracağım. Buradan da çıkmadı. Oo, buradan bir tane şey buldum. Şunu bir alalım arkadaşlar. Altın ok buldum, onu alacağım. Altın kılıç da buldum. Oha çok iyi. Şunu da şöyle atalım. Zırhı giyelim. Ana, creeper mı diyor. Deneyelim bakalım. Pofuduk.
Evet.
Kaç.
Ana!
Allah.
Ana! Ya! Öldüm.
Patlayacağını düşünmedim.
Ya ben buraya... Ooo! Abi bak.
Oha, eşyalara bakın. Arkadaşlar şuraya bakın.
<laughs>
Şuradaki elmas şeyleri alacağım. Aha, bloklar da var şurada. Hemen şu bloklardan toplamak istiyorum.
Bunu aç.
Şöyle alalım.
Bunu aç, bunu aç, bunu aç, bunu aç, bunu aç, bunu aç, bunu aç.
Sütü atalım. Bunları atacağım. Şunları da at.
Bunu aç, bunu aç, bunu aç.
Tamamdır. Katman kayası bile çıkmış ya. Oha. Değişik bir kapı buldum. Bunu evimize kullanırız. Şunları atalım. Zırhı buldum vallahi. Tamamdır. Şuradaki bloklar da önemli. Pembiş blokları topla.
Sandık.
Şöyle. Tamamdır. Hadi ya, pembiş blok bir gelmedi gitti ha. Bu neymiş böyle kardeşim ya. Şöyle arkadaşlar atıyorum da bir sürü eşya var. Hala alamadım. Şöyle atalım.
Burayı yakacağım ben.
Aldım, 23 tane oldu. Şunlardan da alacağım.
Ben burayı yakacağım.
Şöyle. Tamam Pofuduk. Yatak buldum Pofuduk. Oha.
Ben bir tane buldum ya da.
Çok iyi, şunları da atalım arkadaşlar. Değişik. Oha buldum valla. Tamamdır, ben bunları Sakar bebeğe götürüyorum. Keltoş al sana blok buldum.
Tamam dur ya.
23 tane burada var. Bir tane burada var. Şunu da atalım. <gasps> Sakar Allah, su bastı etrafı. Ne oluyor ya?
Bilmiyorum.
Allah.
Kapatın olayı.
Sakar.
Abi bu sular ne böyle bana verdin?
Oo, yanlış blok koymuşsun. Kapatmamız lazım.
Sen verdin.
Ya of Sakar ya, sen gidip buraya şey koymuşsun. Şunları kapatalım. Arkadaşlar yanlışlıkla buz bloğunu koymuşuz galiba. Şans bloğu ya, belli olmuyor. Şöyle şunları da kapatalım, tamamdır. Aslında hepsini kırsak hiç fena olmaz ha. Şu tarafa da gidelim. Şunu da kıralım şöyle. Önce burayı kapatacağım. Burayı, burayı, daha sonra buraları ve burayı. Tamam. Suyu kestim galiba. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bütün suları sonunda kesmeyi başardık. Tabi Pofuduk da bize yardım etti. Sağ ol Pofuduk.
Rica ederim abi, ne demek, ben bunları yakacağım ha.
Sana bir tane daha creeper vereyim mi?
Yok istemiyorum, creeper patlatma.
Tamam tamam. Bak bunların üstünü, bende blok yokmuş. Bunların üstünü kapatabilirsin.
Lavla yak, lavla yak.
<laughs> Arkadaşlar şimdi birazdan madene gideceğiz. Sakar evi bitirmek üzere. Ben de şöyle için dizmeye başlayayım. Şöyle yataklarımızı alacağım. 3 tane yatağımız varmış zaten. Süper oldu bu.
Lav istiyorum. Aa buldum lav.
Şura. Ya da yok ya. Sakar bunu birazcık soldan yapsan 3 yatağı da sığdırırız buraya. Şunu da şöyle.
Tamam ya.
Şuralara kırmamız lazım arkadaşlar. Allah, kırınca da bir sürü eşya çıkıyor. Ne yapacağız şimdi? Bunları yakmam lazım. Şöyle yakalım hepsini.
Tamamdır. Bunlar da yandı.
Ben bunları yakıyorum abi.
Tamam Pofuduk, orayı bırak hadi gel şu evin içini halledelim. Arkadaşlar şöyle tamamdır, bunları da hallettik.
Yakıyorum.
Bütün yataklarımız şu an yerli yerinde. Burada geceyi geçirebiliriz. Şöyle iki tane kapı vardı. Şöyle birini şuraya, birini buraya koyacağım. Bakın ikisi de tersten açılıyor ama bu ne ya? Şunu kıralım. Şimdi bunu sol tarafa koyacağız. Şöyle ve şöyle. Tamam, şu anda oldu. Bu kapıyı da Sakar kapatacak. Bizim cama ihtiyacımız var. Pofuduk, cam bulmanı istiyorum senden. Koş cam bul bize.
Tamam. Gidiyorum. Buraya kırayım.
Ha, bulmana gerek yok, buldum bile. Bakın şurada var arkadaşlar.
Orayı yakacağım ben.
Ben almaya çalışacağım.
Çekil.
Camları bir alayım arkadaşlar.
Abi yanlış yapmışım.
Aldım 4 tane.
Yanlış yapmışım.
Nasıl yanlış yapmışım ya? 2 tane kapı çıktı böyle.
Kapı buradan gelmeyecek.
Ana, buradan mı gelecek kapı?
Kapı oradan buraya havuz yapıyorum ben.
Tamam. Buraya şöyle cam koyalım 2 tane. 2 tane de buraya koyalım. Tamam, burayı kapat o zaman hızlıca. Sakar, benim maden eşyalarım hazır.
Tamam abi, ben de bitirip hemen geliyorum.
Tamam, çabuk ol ha. Elini çabuk tut.
Tamam tamam. Abi benim hiçbir şeyim yok. Kazmam yok, kılıcım yok, kıyafetim de yok.
Ya nasıl yok Pofuduk? Etrafta bir sürü şans bloğu var. Hadi gidip bulalım, yürü. Çabuk ol.
Tamam. Hadi gidelim gidelim. Şunu kıracağım ben.
Evin etrafında kırmasak iyiydi ama neyse kıralım arkadaşlar. Pofuduk'u dinleyelim.
Pantolon buldum.
Burada kılıç çıktı. Şuraya bakalım. Oo, altın elma çıktı. Kazma hala yok. Şurayı da kıralım. Kazma buldum Pofuduk, koş.
Ben de buldum bak.
Tamam güzel. Senin de eşyaların hazır. Bir Sakar'a bakayım hemen. Oo, Sakar havuzumuzu bile yapmış.
Bitirdim ben, bitirdim evi. Yüzeyim mi? Yüzeceğim, çekilin.
Ya Pofuduk nereye gidiyorsun?
<laughs> Cımbırlat.
Gel buraya. Madene gideceğiz.
Çıkamazsın, çıkamazsın. Oh çıktım. Ana çıkamıyorum. Yardım edin.
<laughs> Ya Pofuduk ya.
Yardım edin.
Of dur, geldim geldim.
Gel gel. <laughs> Çıktım oh be.
Ya arkadaşlar bu Pofuduk bizi vallahi bitirecek. Neyse evimizi de yaptığımıza göre hadi bakalım gelin madene gidiyoruz.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar şu karşıda bir tane maden girişi vardı. Şimdi buradan gidip elmasları falan kıracağız. Bakalım elmas şans bloğundan falan neler çıkıyor. Belki daha güzel eşyalar çıkıyordur. Ben de geliyorum. Hop.
Abi bak ben size ne göstereceğim abi.
Bakayım. Oha, şey bulmuş. Şuna bak. Ulan keltoş.
Oo.
Onu bana ver la. Gel la buraya.
Tamam al.
<laughs> Şöyle arkadaşlar elmamdan yiyelim. Açım vallahi ya. Tamamdır, elmamı da yedim. Şuradan şöyle geçelim.
Tut elimi. Elimi tut. Heh.
Hop tamamdır. Ver bakayım şunu bana bir. Sen de bunu al Sakar.
Tamam.
Arkadaşlar şuna bakın şimdi. Suya giriyorsunuz. Hop. Uhu, uçarak gidiyorsunuz.
<laughs>
Hop.
Yukarıya doğru.
Geliyorum.
Ben de deneyeyim, ben de deneyeyim.
Allah. <laughs>
Nasıl yapıyorsun?
Al bakalım. Suyun içinde bunu kullanman lazım. Oo, pafuduğa bak.
Olur.
Hadi bir daha pofuduk.
Ben havaya fırlatıyorum.
Uhu.
Piçum.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Olmadı dur.
Şimdi madene gideceğiz.
Hadi madene gidelim.
Arkadaşlar madende bakalım elması ne kadar kısa sürede bulacağız. Aha şunlar ne la?
Buraya birileri girmiş.
Bu ne böyle?
Ana.
Aa, bunlardan da eşya çıkıyor. Oho, biz madene nasıl gireceğiz böyle altına kadar?
Buralara birileri Bak.
Dur Sakar ya, şuradan kıralım şöyle.
Ana.
Madenin girişini bulmamız lazım. Şöyle. Oho, bir sürü eşya oldu burada. Bunları yakmamız lazım. Şöyle yakalım.
Yakalım yakalım.
Şöyle tamamdır. Tamamdır, bunlar yandı. Şöyle kıralım. Oho.
Abi bu nasıl olacak?
Benim aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Biz böyle madenin aşağısına kadar giremeyiz. Bu dünyadan kurtulabiliriz.
Nasıl kurtulacağız abi ya? Bence kurtulamayız. Burada takılı kaldık.
Burada tıkılı kalmadık. Bir tane daha dünya var. Nether'a gitmemiz lazım.
Nedir abi?
Evet, eğer o dünyaya gidersek belki oradan da bizim dünyamıza açılan bir portal bulabiliriz.
Mantıklı. Nasıl bulacağız ya?
Tamam. Hemen hızlıca obsidyen bulmamız lazım. Hadi herkes birazcık blok kırsın.
Değil mi?
Ben de şuradan kırayım arkadaşlar.
Tamam ben burada kırıyorum.
Şöyle bakalım, bende obsidyen yok ya. Bu neymiş la? Şunu bir koy. <gasps> Allah! Sakar yardım edin bana. Allah!
Ne oluyor?
Öleceğim.
Geldim. Bunu nereden getirdin?
Pofuduk.
Vay vay vay.
Allah! Kaçın kaçın kaçın. Çok pis saldırıyor. Allah! Ölmememiz lazım.
Ölüyorum.
Arkadaşlar.
Balta mı da vurur? Kılıç var kılıç.
Şu kılıcı aldım hemen. Geldim geldim geldim. Gel bakayım buraya. Öldüreceğim seni. Hop.
Öldüm. Aa kaç kaç kaç.
Vur şuna. Kaç Pofuduk. Köye kaçın. Allah.
Geldim.
Aldık başımıza belayı ya. Sakar kaç kaç, boş ver.
Öleceğim.
Ölmezsin, koş. Arkadaşlar.
Öldürdüm öldürdüm.
Oh be. Oh. Vallahi bir an öleceğim sandım ya. Boynuzuyla çok pis vuruyordu.
Aa, biz çok korkunçtu.
Aynen öyle Pofuduk. Her an her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Baksana daha zırhlarımız bile güçlü değilmiş bizim.
İşini bitirdim ben onu öldürdüm onu.
Aferin sana. Tamam, şimdi obsidyen bulmamız lazım. Hadi elinizi çabuk tutun.
Buldum.
Şöyle kıralım bakalım.
Tamam.
Burada da bulamadık. Arkadaşlar çimenlerden bile eşya çıkıyor.
4 tane buldum.
Şurayı da kıralım. Burada da yok. Şöyle kıralım. Hiç obsidyen bulamadım. Bu ne ya?
Ben 4 tane buldum.
Tamam. Toplamda 10 tane olması lazım. Burada da yok.
Bakayım buldum bir tane daha.
Şurayı kıralım. Oha. Değişik bir obsidyen çıktı. O olmaz ama. Şunu da kıralım.
Bu da olmaz.
Oho, anca taş çıkıyor. Şuna bak. Katman kayası bile buldum.
Aa abi çıktı çıktı.
Şöyle. Buldun mu Keltoş?
10 tane çıktı.
10 tane mi? Yeter bize. Çabuk gel yanıma.
Al.
Allah arkadaşlar. Şimdi hazırsanız portalı açmaya çalışacağım. Önce şöyle yapacağız. Çekil Pofuduk oradan.
Ceketim dur. Heh.
Şöyle. Şuraya arkadaşlar şöyle yapacağım. Yanlarına birer tane blok koyacağız. 1, 2, 1, 2, 3. Sonra bir taş daha koyacağım. 2 obsidyen, bir taş. Portal tamamdır. Başardık.
Yes. Yakayım mı?
Dur dur. Sakar hazır mısın?
Hazırım, yemek ayarlıyorum.
Ben de şu yemeğimi yiyeyim bir. Tamamdır, karnım doydu. Buradaki eşyalara da bakalım. Zırhımız var. Pofuduk giy şunu.
Heh.
Al bakalım. Sakar'ın.
Benim balım da burada.
Oo, ölmeme totemi var. Pofuduk bunu eline alıyorsun. Tam öleceğin zaman basıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bu ölmeni engelleyecek.
Ne yapayım demirlerimi?
Hazırsanız portalı yakıyorum arkadaşlar.
Hadi yak.
Hop yaktım. İşte bu.
Hadi görüşürüz. Hadi bye.
Hadi bakayım. Bizim dünya bizi bekler. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Ben de geliyorum. Ha gittiler la. Ben de geliyorum. Oo, başım dönüyor. Allah. Lan.
Geldiler geldiler, saldırıyorlar sana.
Keltoş, eğer o kılıçla vurmasan öldüremezdik hiçbirini.
Bak bak bak, Bak abi.
Ver bakayım be. Şu kılıcı bir de ben alayım ya. 63 tane golden apple. Oo, kılıca bak.
Tek atıyor.
Oha. Tamam, bu kılıç işimize yarar. Bir tane altın elma yiyeceğim. Al bakayım pofuduk. 20 kalbim oldu. Sen de 20 kalbin olsun.
Tamam ver.
Sen de bunu al Keltoş. Şöyle bayağı atalım. Bir sürü altın elma attım. Al bakalım şunları.
Vaa, kalbim çaldı.
Tamam. Şimdi herkes etrafa dağılsın. Portalı bulmamız lazım. Bizim oradaki dükkanlar boşta duruyor pofuduk.
Evet abi satış yapıyorduk bugün. Abi bir tane vur, tekliyorlar zaten bak. İstediğin kadar vurabiliyor.
Nasıl ya? Bir tane vurayım. Oha! Allah, hepsi geliyor. Gelin bakalım buraya. Hepinizi uçuracağım. Hop, bir tane sana, bir tane sana.
Hepsini öldürebiliyor,
<laughs> Bunlar çok kolaymış ya. Gelin bakalım buraya domuz adamlar. Bir tane de sana şöyle. Portalın yerini söyleyin bize. Çabuk.
Portalın yerini söyleyin lan.
Söylesenize lan portalın yerini.
Ana.
Allah, hala portalın yerini söylemiyorlar.
Abi geliyorlar.
Şunu da öldüreceğim.
Abi bunlar bizi öldürecek gibi duruyor ya. Aşağısı lav.
Yo, nereye öldürüyorlar? Bir tane sana, bir tane sana. Oha, öleceğim lan. Allah.
Abi orada çukur var, düşme.
Tamamdır. Gel bakayım buraya, seni de öldüreceğim. Bir bitin artık ya, bitmiyorlar arkadaşlar. Şunlara bakın. Oha, bu bayağı komutana falan benziyor. Bunu da öldürdük ama. Güzel.
Bunu denebilirsin, bunu denebilirsin.
Tamam.
Ben gidiyorum ya.
Ver bakalım şunu bir.
Geliyorlar. Abi geliyorlar.
Oo, crossbow. Tamam, buldum buldum. Allah, kaçın etrafa dağılın dağılın. Şöyle gelin bakalım.
Abi
Bir tane sana şöyle, tamamdır, bu da öldü. Hop. Bir tane de şöyle, hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. Hop.
ben geri gidiyorum.
Buradaki bloklardan ne çıkıyor acaba? Hiç test etmedim. Oha, buradakiler hemen kırılıyor.
Ben geri gidiyorum.
Allah. Eşyalara bakın arkadaşlar, zengin olduk.
Tek gidemediğimiz bir yer var. Neresi biliyor musun?
Neresi?
Ende gideceğiz.
Ya saçmalama ya, end değil. Portal burada bir yerde olmalı. İyice araştırın etrafı. Şimdi biz bu taraftan geldik arkadaşlar. Portal hangi tarafta olabilir? Şu karşıda olabilir. Karşıya doğru gideceğiz. Şöyle gidelim. Gelin gelin, takip edin beni. Pofuduk koş.
Koş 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 koş.
Şöyle gidelim arkadaşlar hızlıca. Allah'ım inşallah burada bir yerdedir ya.
Abi çok kalabalıklar. Kaçalım buradan.
Ya ne kaçması, gelin buraya, portalı bulmamız lazım. Sakar gel yanımıza.
Abi. Portalı bulun siz, geliyorum ben.
Allah, çok fazla var. Tamam tamam, yürü portalı bulalım Pofuduk, takip et beni. Allah.
Tamam abi hadi kaç.
Bizim buradan kaçmamız lazım arkadaşlar. Etrafa iyice bakın, ben şu aşağılara bakacağım. Şuralara bakalım.
Yok ki hiçbir yerde.
Hiçbir şey gözükmüyor ya.
Burada burada.
Hani nerede? Oha. Oha, vallahi gördüm. Oha, bulduk lan sonunda.
Koş koş koş.
Yes be, yes be. Gitmeden önce birazcık blok mu götürsek acaba?
Hayır ben buradan gitmek istiyorum.
Arkadaşlar portal orada işte. Vallahi dünyamıza dönebileceğiz. Yes be, biliyordum döneceğimizi.
Abi bunları al bak, bunlar özel bunlar.
Neyse. Arkadaşlar sizler de videoyu beğendikten sonra abone olmayı unutmayın lütfen. Önce şimdi Sakar'ı yollayacağız. Sakar hadi bakalım, ilk sen gidiyorsun.
Tamam, ilk önce gitmeden önce şunları al da benden abi, belki bunları satarız.
Ya satarız zaten. Hadi sen gir şu portaldan içeriye. Belki yanlış yere gideceksin.
Hadi görüşürüz, ben gittim.
Aa gitti lan.
Aa gitti.
Allah arkadaşlar inşallah doğru yere gidiyordur. Hadi Pofuduk, şimdi sıra sende.
Ben de dedim. Hadi görüşürüz. Ama bunu.
Görüşürüz.
Ana.
O da gitti. Allah, tek ben kaldım. Neyse dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'ım inşallah doğru yerdir. Vallahi geliyorlar. Hadi görüşürüz. Cerenima.